hiçbir olmaz. Resmen giyecek hiçbir şeyim yok. Ayakkabılara bak. Sen de çirkinsin. Merhaba. Alışverişe mi? Evet. Bulamadın değil mi doğru düzgün bir şey kendine göre yemek için? Duvarlar ince değil mi? Bir şeyden değil hayatım. Çok akıllıyım ben. Bir de çözdüm seni. Biliyorum yani bir şeyden değil. Sen nereye de işe mi? İnanmazsın ben de alışverişe. Düğün için bir şeyler lazım üzerine, Bakacağım. İyi böyle ya. Takılırsın abi. Benim işim bitti. Yani beni şaşırtabiliyorsun. Böyle bir özelliğin var. Başarabiliyorsun bunu. Ne oldu? Yani bunca kıyafet arasından bu mudur? Evet. Beğenmedin mi? Evet. Şunları bir dene bakalım. Aldım. Tamam hadi bu okey. Çok güzel olmadım mı itiraf et. Ha, var ya kesin beni görür görmez aşık olacak. Sen gerçekten anlıyorsun bu işte. Elbisenizin altına ayakkabı ister misiniz? Evet gayet iyi olur. Tabii ben birkaç model getireyim. Siz çok zevklisiniz. Bana yardımcı olur musunuz? Tabii ki. Seve seve. Ezgi. Soner. Seni çok iyi gördüm. İyiyim. Bunu nasıl görmeyi bekliyordun? Bak seni çok üzdüm. Asla böyle bitsin istemezdim. Bunun için elinden geleni yaptın ama. Anlıyorum. Bana hala kızgınsın. Çok da haklısın. Sana hak veriyorum. Bunları konuşmanın artık gerçekten bir anlamı yok. Tebrik ederim bu arada. Evlilik korkunu kısa sürede yenmişsin. Neyse. hoşça Hoşçakal. Umarım bir daha karşılaşmayız. Eski. Ya geçen onca güzel günümüzün hatırına en azından arkadaş kalabiliriz değil mi? Arkadaş. Hı hı. İstersen nikah şahidin olayım. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Sen istersin diye söyledim. Ne bağırıyorsun aşkım? Bir problem mi var aşkım? Yok. Eski bir arkadaşla ayaküstü konuşuyorduk. Önemsiz. Neyse. Hoşça kalız Ezgi. <laughs> Daha iyi misin? Evet. İyi gel. Ayrıca mağazada yaptığın şey için de teşekkür ederim. Yani sen olmasaydın çok daha kötü hissederdim. Ya yani belki müdahale etmemem gerekirdi ama dayanamadım bilmiyorum. Kalkalım mı? Olur. Hadi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.